Türk Tekstil Vakfı Metem Lisesi konferans salonunda düzenlenen seminerde Çerkezköy İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde görev yapan komiser Hatice Korabıçak tarafından kadınlara şiddet, aile içi şiddet, kadına yönelik şiddet konuları anlatıldı.
Başımıza gelmedikçe biliyor muyuz hiçbir şey? Bilmiyoruz. Biraz önce de söylediğim gibi e, burada size işte altı bin iki yüz seksen dört sayılı şöyle bir kanun var, medeni kanun var, işte şöyle yasalar var, böyle yasalar var. Bunlarla sizi boğmak istemiyorum. Çünkü yapılan araştırmalarda zaten kimsenin aklında bunlar kalmıyor. Ama tabii ki ne var? Yeni çıkan kanunlarda, yönetmeliklerde, yasalarda hepsinde haklarınız var. Bunları bilmek de sizin hakkınız değil mi? Bugün bu konu üzerinde biraz konuşacağız. Biraz önce de söylediğim gibi konumuz şiddet. Şimdi ben size şiddet desem bana nasıl tarif edersiniz şiddeti? Herkesin kendine göre bir şiddetin tarifi vardır.
Kocabıçak şiddete maruz kalındığında İl Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne Alo yüz seksen üç, sağlık kuruluşları, polis, jandarma, belediye, baro, Cumhuriyet Savcılığı ve kadın sivil toplum kuruluşlarına başvuru yapılabildiğini hatırlattı.